Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim. Bu modelin yapımını anlatacağım. Modelimiz çift sayılardan oluşuyor. 2 ilmek üzerinden uyguluyoruz ve 4 sıradan oluşuyor. Şimdi çok ufak bir başlangıç yaptım. 12 tane ilmek aldım şişimin üzerine. Şimdi ilk başlangıçta başladığımız zaman burası örgümüzün arka tarafına denk geliyor. Bakın lastiğimi bu şekilde başladığım için. O yüzden arka tarafta ilmeklerimi düz olarak öreceğim önce. Ters olarak pardon, bütün ilmeklerimi. Siz modeli uygularken başladığınız bir örgünüze uyguluyorsanız model uygulamasını ön sırada başlayacaksınız. İlk sırada bütün ilmekleri ters ördüm. Her iki kenarda birer tane kenar ilmeğim var. 10 ilmek üzerinden modelimi göstereceğim. İlk sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle yapalım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi öne aldım ve bir tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İp arkadayken bir tane örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bir örmeden alıyoruz. Bir ters. Örmeden aldığımız ilmeği alırken ipimizi arkaya getiriyoruz. Ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıra sonuna geldim. Şimdi ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Ve ikinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıradayız. Şimdi şuradan yine sol elime alıyorum ipimi net görünmesi için. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şişimin üzerine bir dolama yapıyorum. Sıradaki ilmeği de örmeden alıyorum. Ve bir ters ilmek ördüm. Dolama yaptığımız ipimizi Şöyle taktım. İki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bırakıyorum. Bir dolama yapıyorum. Bu ipi atlatıyoruz. Bir tane örmeden alıyorum ilmek. İkinci ilmeği ters örüyorum ve doladığımız ipimizi önündeki iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Doluyoruz, örmeden alıyoruz. Bir ters örüyoruz. Ve doladığımız ilmeğimizi iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Doladık, örmeden aldık. Bir ters örüyoruz ve doladığımız ilmeğimizi atlatıyoruz. Doluyorum, örmeden alıyorum. Bir ters ilmek ve atlattım. Yine kenar ilmeğimi ters örerek sıra sonuna geldim. Şimdi çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmeği düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi arkaya geçiriyorum. Bir düz ilmek örüyorum. İpi öne alıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. İpi arkaya geçiriyorum. Bir düz ilmek. İpi öne geçiriyorum. Örmeden alıyorum. Bir tane düz ilmek örüyoruz. Bir tane de örmeden alıyoruz. İpimiz öndeyken. Örmeden aldım en son. Kenar ilmeğimi ters örerek sırayı sonlandırıyorum. Ve ilk modelimizin uygulamasını tamamladık. Şimdi modelimizin ön tarafta birinciden sıradan başladığımız kısmını tekrar edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeği de örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ilmek. İpi arkaya aldım. Örmeden alıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Örmeden alıyorum. Ve bir ters ilmek örüyorum. İpi arkaya alıyoruz. Örmeden ve bir ters ilmek.
Yani modelimizin birinci sırasını burada yapmış olduk. Tekrar ettik. Şimdi modelimize bakacak olursak bakın bir döngü şeklinde oluşuyor zaten. 4 sırada bir yeniliyoruz yaptıklarımızı. Oldukça sıkı sıkı duran, kendini bırakmayacak bir model. Çok güzel mont, şapka, battaniye yapabilirsiniz. Emin olun çok sıkı sıkı bir model oldu. Ve görüntü olarak da çok güzel hasır örgüye benziyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz like atarak, kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.